Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
İzninizle.
Teşekkür ederim.
Ahmet Bey mi?
Evet.
Telefonda görüşmüştük. Ben Muzaffer.
Memnun oldum. Size teşekkür borçluyum. Hakikaten beni çok zor bir vaziyetten kurtardınız. Yarın mutlaka Londra'da olmam gerekiyordu. Uçak bileti bulmak da neredeyse imkansız bugünlerde.
Rica ederim. Ee, Sevim çok eski arkadaşım. Her ne kadar politik görüşlerimiz bizi ayrı düşürse de.
İnşallah sizi müşkül durumda bırakmadık.
Aman efendim, hiç olur mu? Hem sizin gibi bir mütercime çok ihtiyacım vardı. Londra'daki toplantı çok mühim.
Hakikaten öyle. İnşallah netice hepimizi memnun eder.
İnşallah. Sizi Sayın Başvekilimize takdim etmem gerekiyor. Kendisi bu hususta çok titiz. Kimlerle seyahat ettiğini bilmek ister. Şevket Gürsoy'un oğlu olduğunuzu belirtmeyeceğim. Hele Sevim Gürsoy'un yeğeni olduğunuzu. Bunu tamamen unutmamız lazım. Son yazısı Sayın Menderes'i çok kızdırdı. Maşallah kalemi hançer gibi.
Öyledir. Aniden kendimi bir ajan gibi hissettim.
Estağfurullah. Ben lüzumsuz yere tatsızlık çıksın istemiyorum o kadar. İnşallah yanlış anlamadınız.
Hayır hayır.
O halde anlaştık.
Anlaştık.
Bir uçak dolusu Demokrat Partili ve oğlumuz. Çok endişeliyim bilesin.
Niye?
Niye olacak? Bir münakaşa filan çıkar diye. Bilirsin. Bizim oğlan ateşlendi mi çenesini hiç tutamaz.
Ama tutacak. Londra'ya gidinceye kadar uslu duracak.
İnşallah.
Başka çaresi var mıydı Şevket?
Bu düğüne gelmesi şart mıydı?
Kuzeninin düğününe. Elbette şarttı.
Ah senin şu kaidelerin.
Canım kaidelerle ne alakası var? Onlar birlikte büyüdüler. Üstelik bu Haluk'un en mutlu günü.
Bilmiyorum Selma. Çocuk işini gücünü bırakıp buralara kadar geldi. Dönüş biletini bile zar zor temin ettik. Sevim olmasaydı.
Baba bak, merdiveni alıyorlar.
Merdiveni çekiyorum. Tamam. Kapı.
Başvekille birlikte bayağı kalabalık bir heyet gidiyor.
Muhalefet Zürih Antlaşması'nda Kıbrıs konusunda haksız bir tutum içinde. Bu nedenle Londra'daki toplantı çok önemli. Oradaki Kıbrıslı Türklerin heyecan içinde bizi beklediklerini haber aldık.
Başvekilim, size Ahmet Bey'i takdim etmek isterim. Kendisi Lozan Hukuk'tan yeni mezun oldu. Londra Hukuk'ta bir çalışmaya katılıyor. Toplantıda bize mütercimlik yapacak.
Öyle mi? Tebrik ederim.
Sağ olun.
Eğitiminizi de fevkalade bir fakültede almışsınız.
Teşekkür ederim Sayın Başvekilim.
Biliyorsunuz, ben de hukuk mezunuyum.
Evet, biliyorum efendim.
Mebus olduktan sonra bitirdim mamafi. O zamanki imkanlar işte. Ailenizde başka hukukçu var mı?
Ee, Sayın Başvekilim Ahmet...
Ailesinde çok büyük hukukçular vardır efendim. Hatta hukuk bir aile mesleğidir desek yanlış olmaz.
Affedersiniz. Rıza amca, bu ne tesadüf.
Sahiden öyle. Nasılsın Ahmet?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz?
Evet, fena değil. Ne zamandır görmedim seni.
Doğru. İstanbul'a kışın ancak birkaç kez gelebildim. Adaya da dört yıldır ayak basmadım.
Ahmet'in ailesiyle adada evlerimiz karşılıklı.
Öyle mi?
Öyle ya. Çocukluğunu bilirim onun. Baban nasıl?
İyi. Bildiğiniz gibi işte.
Babası da çocukluk arkadaşımdır.
Ne güzel.
Sayın yolcularımız, uçağımız kalkmak üzeredir. Lütfen yerlerinize oturup kemerlerinizi bağlayın.
Müsaadenizle ben yerime geçeyim. Tanıştığıma çok memnun oldum Sayın Başvekilim. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Size de iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar Rıza amca.
Londra'da görüşürüz. Kaybolma sakın.
Tamam.
Hayırlı yolculuklar Sayın Başvekilim.
Hı?
Size de Rıza Bey.
Sağ ol.
Haklısınız efendim. Sevim, yarın Ahmet'i ara da bize kulis haberlerini geçsin.
Yok öyle şey, boşuna heveslenme. Benim yeğenim jurnalci değil.
Aa, aşk olsun. Bu fırsat kaçar mı? Kim bilir şimdi o uçakta neler konuşuluyordur.
Ya.
Ayrıca Muzaffer'e ayıp olur. Adam bizim için kendini riske attı.
Bak sen, neler de düşünürmüş. Ne oldu bizim acar gazeteciye?
Acar gazetecinin böyle şeylere ihtiyacı olmaz. Bilgisini kendi imkanlarıyla toplar.
Hmm.
Görüyorsun. Latife'den de anlamıyor artık. Bu aralar asabi.
Ama Ahmet'le bizim özel bir seansımız olacak elbette. Bu da aramızda bir sır olarak kalacak.
Ben buradan doğru eve gidiyorum yalnız.
Ya beş dakika gel işte. Annem şimdi muhakkak bir çay koymuştur. Fırından da mis gibi bir kek çıkarmıştır. Üzümlü cevizli ya da şöyle kakaolu mesela.
Tamam.
Gerçi ben de kime söylüyorum? Sanki pasta konusunda ahkam kesecek durumumuz var.
Işık!
Ödevimi almaya sana geleceğim.
Işık!
Defterimi unutmuşum da.
Kes şunu artık.
Ne yapayım ya? Çok fazla, nasıl yetiştireceğim?
Hatları bu kadar meşgul etme. Babandan telefon bekliyorum. Bir saattir konuşuyor ya.
Dur bir dakika bir dakika, annem geldi de.
Çenen düştü yine. Bütün gün zaten birlikte değil misiniz okulda? Bu ne konuşması böyle?
Kapatıyorum. Allah'a ısmarladık.
Hoş geldiniz çocuklar.
Of, kapattım işte. Müsvedde defterimi mektepte unutmuşum anne.
Bir kere de kendini unutsan, hı?
Sen karışma abla.
Üstünüzü çıkarıp masaya gelin hadi. Babandan telefon bekliyorum diyorum. Sen de hala konuşuyorsun.
Daha aramaz, merak etme. Uçak bir saat önce kalkmış. Defneler de oradaymış.
Ne alakası var?
Ahmet abi de aynı uçakla Londra'ya gidiyormuş. Defne söyledi.
Nasıl binmiş ki uçağa?
Bilmiyorum.
Aynı ekiple mi dönüyormuş?
Kim?
Ahmet.
Ne bileyim.
Döneceğini sanmam. Londra'da çalışıyor. Geçen gün Selma'yı gördüm de o anlattı. Geçemedi o uzun tahsili de.
Babamla Ahmet aynı uçakta.
Ne uzun fakülteymiş bu, anlamadım gitti.
Konuşmuşlar mıdır acaba?
Konuşmuşlardır.